Şurayı oku sadece.
Şeyh Said'in fetvası kurulduğu günden beri dini mübini Ahmedi'nin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temellerini yıkmaya çalışan Türk Cumhuriyeti Reisi Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Kur'an'ın ahkamına aykırı hareket ederek Allah ve Peygamberi inkar ettikleri ve Halife-i İslam'ı sürdükleri için gayri meşru olan bu idarenin yıkılmasının bütün İslamlar üzerinde farz olduğunu, Cumhuriyetin başında bulunanların ve Cumhuriyete tabi olanların mal ve canlarının şeriatı garrayı Ahmediye'ye göre helal olduğu vesaire diye devam eden bu fetva birçok ulema ve meşayihin istişaresiyle kararlaştırılmıştır.
Evet. Şimdi kimin kanı helal, malı helal, mali ganimet. Kimin canı helal, malı mali ganimet olur. İslam'a göre mürtedlerin. Mürted diyen demek, dinden çıkan, dini terk eden demektir. Bunların kanları helaldir, malları da helaldir. Evet, o sıralarda Şeyh Said merhum birçok arkadaşlarıyla birlikte Mustafa Kemal'i tanıyacaksınız. Hakkında verdikleri kafir fetvası. Yani kafir olduklarına dair onun ve arkadaşlarının, onun ve arkadaşlarının kafir olup birer mürted olduklarına ve mallarının da helal olduklarına dair tarihi bir fetvadır. Tarihi bir